Hadi gelin sizlerle beraber taze soğanlı, glutensiz nefis bir çorba yapalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nefis bir çorba yapacağız. Öncelikle malzemelerim sarımsak, taze sarımsak sapları da kullanabilirsiniz. Bir dal taze soğan ince ince kıydım. Haşlanmış nohutum, tereyağım, yarım çay bardağı pirincim, nane, tuz, yeni bahar, pul biber, acı veya tatlı, iki su bardağı yoğurdum ve sonrasında glutensiz çiğ karabuğday unum var. Gayet sağlıklı ama lezzetli bir çorba olacak. Hadi gelin başlayalım. Tenceremi ocağa aldım. Hemen içerisine pirincimi ilave ediyorum ve bir miktar suyumu ilave ediyorum. Haşlanmaya bırakıyorum arkadaşlar. Pirinçlerimiz haşlana dursun. Gelin yoğurtlu sosunu hazırlayalım. iki su bardağı yoğurdumun içerisine glutensiz çiğ karabuğday unundan ekliyorum. iki yemek kaşığı. Bu da ikinci kaşığım. Bunu güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. Glutensiz çiğ karabuğday ununun diğer unlardan hiçbir farkı yok. Hatta daha sağlıklı. Bundan sonra bol bol böyle tarifler görebilirsiniz. Birazcık su ekleyelim. Çorbamızın sosu bu kadar kolay. Bunu bir kenara alıyoruz. Pirinçlerimize bakalım. Kaynamaya başladılar. Pirinçlerimi kontrol ediyorum. Gayet güzel yumuşamışlar. Hemen hiç vakit kaybetmeden sosunu içerisine aktaracağız. Hemen ardından soğuk suyumuzu da ilave ediyorum. Ve kaynayana kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Pirincimizin suyu az olduğu için kesme yapmayacak yoğurdumuz. Siz de bu şekilde yaparsanız hiçbir sorun olmayacak. Şöyle yakından göstereyim isterseniz.
Çorbamızın kaynamasını bekleyeceğim. Çorbamız burada kaynaya dursun. Gelin çorbamızın sosunu hazırlayalım. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağım vardı. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ aldım tavamın içerisine. Erimesini bekliyorum. Eriyen yağımın içerisine bir diş sarımsak ilave ediyorum. Dediğim gibi taze sarımsak sapları, dalları da kullanabilirsiniz. Sarımsaklarımızı rendeledik. Şöyle yağımızın içerisinde birkaç tur çeviriyoruz. Hemen içerisine vakit kaybetmeden bir dal taze soğanım vardı. Bunu ilave ediyorum. Soğanlarımı çok fazla öldürmeden şöyle, daha doğrusu çok fazla kavurmadan <laughs> şöyle bir çeviriyorum sadece. Benim elimin altında maydanoz vardı. Birkaç dal maydanoz ve difrizimde dereotum vardı. Şöyle iki çay kaşığı kadar dereotu kullanacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar nane, bir tatlı kaşığı kadar yeni bahar, dilediğiniz kadar acı veya tatlı pul biber. bir iki dakika içerisinde sosumuz oldu. Hemen şöyle tenceremin içerisine aktarıyorum. Hiç vakit kaybetmeden şöyle bir su bardağı haşlanmış nohutum vardı. Bunu da ilave ediyorum. Birazcık maydanoz ve dereotum vardı. Ve üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Glutensiz çiğ karabuğday ve taze soğanlı nefis çorbamız hazır. Glutensiz çorbamızı beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.